He, açtım bak. Sayfayı yenile. Sabitlemeyi öğreteyim ben sana. <coughs> Akşamleyin İsmail kardeşim istedi ya, ondan diyorum. Tamam abi hemen. Bak hemen gel. Birisi birini sabitle dediği zaman sabitlemeyi öğreteyim ben sana. Bak burada 3 nokta var. Görüyorum abi. Tamam bak burada 3 noktaya bas. Türkçe ayarlarını yaptıysan bak burada. Bak. Gizle var. Moderatörlük var burada bak. Sabitleme burada bak. Sabitle diyor. Yorumu sabitleyebiliyorsun. Bak sabitleniyor bak. Şu an sabitlendin. Bu canlıda. Buradayım abi diyor bak. Buradan da sabitleyebilirim. Bak burada da sabitle diyor. Evet görüyorum. Bak burada da sabitledim. Gördün mü? Böyle sabitleme istiyor. Ondan sonra kaldırabiliyorsun. Mod vereceğin kişiye de mod verebilirsin. Bak Türkçe ayarlarını yaptıysan bak. Burada mod var. Kullanıcıyı geçici olarak engelle, gizle. Argo kelime kullanırsa tamam. Engellersin. Bak buradan da sabitledim. Buradan da sabiti kaldıralım. Böyle. Abi çok sağ ol. Tamam ben bu cepteki yayını kapatıyorum. Bilgisayardan sessiz yayınına devam edeceğim. Sen de misafirlerinle ilgilen, tamam. Hadi Allah'a emanet ol. Görüşürüz, misafirlerinle ilgilen. Ben bu yayını kapatıyorum. Cep telefondaki yayını bilgisayardan devam edeceğim. Tamam abi çok sağ ol. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim abi. Yayınlarını 2 saat yayın yap. 2 saat. Kamerayı şöyle çevireyim. Bak yayınlarını 2 saat yayın yap. 2. Telefondan da aynı yayın olunca ondan. Canlıdan 2 saat yap. Tamam abi sağ ol. Tamam ben bu yayını kapatıyorum. Bilgisayardan devam edeceğim yayına. Buradan. Te buradan devam edeceğim. 2 saat yaparım. Tamam abim. Ben şimdi bilgisayara geçiyorum. Bu yayını kapatıp bilgisayardan konuşuruz. Çok sağ ol. Sen de sağ ol. Ben şimdi bunu kapatıyorum. Bak. Kapatırken de şu çarpı işareti olur ekranda. Şurada çarpı işareti var. Ona bastım kapanır. Tamam abi kapat. Tamam. Bunu kapatıyorum.